Değerli gönül dostları, yapısı gereği öz bakım yeteneğini kaybetmiş, bir kısım solunum desteğine ihtiyaç duyan kas hastaları maalesef koronavirüsüne karşı korumasız durumda ve büyük bir risk altındalar. Hastalıkların çoğu türünde göğüs akciğer kasları tutulmakta ve özel bakım ihtiyacı duymaktalar. Koronavirüs tedavisinde iyileştirilecek hasta seçimi ve triyaj konularında maalesef daha dezavantajlılar. İçinde bulunduğumuz hassas duruma dikkat çekmek ve bu salgın sürecinde hastalarımızın ihtiyacına çözüm bulabilmek amacıyla Türkiye Kas Hastalıkları Derneği Koronaya Karşı Nefesimiz Olur Musunuz başlığı altında tüm sosyal medya platformlarında bir farkındalık kampanyası başlatmıştır. Sizleri bu kampanyaya katkıda bulunmaya ve çevrelerinizle kampanyayı desteklemeye davet ediyorum.